Merhaba, merhaba. Kolay gelsin. Biz de böyle netten geliyoruz da kart gösterelim mi? İster misiniz?
Yok yok. Tuğçe Dikman ben. Biz de böyle .net'in baş editörüyüm.
Kartınızı görebilir miyim?
Tanımadım.
Görebilirsin. Görebilirsin kartımızı.
<laughs> Niye tanımadı ki? Bizim Murat Bey'le randevumuz vardı da. Bizi bekliyor şu an.
Murat Bey'le randevuları varmış.
Murat Bey'le randevunuz var.
Murat Bey'le randevumuz var. <laughs> Evet.
Var, evet.
Var.
Murat Bey'le randevumuz var, evet.
Murat Bey'le randevumuz var bizim.
Adınız neydi?
Ada Tözün, Tuğçe.
İçeri bir soralım. Ada Hanım'la Tuğçe Hanım buradalar. İçeri gelsinler mi? Hı hı. Tamam. Buyurun, Murat Bey sizi bekliyor.
Oh, şükür.
Ha, ne oldu demedik mi biz? Demiştik. Randevumuz var demiştik.
Hanımlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk. <laughs>
Hoş bulduk.
Buyurun, buyurun lütfen. Rahatsız olmayın.
Hoş bulduk. Hoş bulduk da. Ya bu kadar güvenlik zor olmuyor mu? Buraya gelene kadar 7 tane kapıdan geçtik biz ya.
Ada.
Ama böyle olmaz.
Bizim hayatımızda böyle. Hem mücevheri korumak bu kadar kolay olmamalı değil mi?
Kesinlikle öyle. Çok haklısınız.
Tabii, tabii, tabii Kuzeybatı. Tam bir elmas.
Kristal.
Elmas yani böyle.
Hanımlar, bana çok önemli bir bağlantıyla geldiniz. Yani Ayten Hanım benim çok sevdiğim, saygı duyduğum biridir.
Aynen öyle. Ayten Hanım bizim çok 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 yakın bir aile dostumuz. Aradım hemen, telefon numaranızı verdi. Dedi Murat Bey ne yapar ne eder bu işi kesin halleder dedi. Kesin.
Tabii tabii. Yardımcı olabileceksem ne mutlu bana. Konu nedir? Sizi dinliyorum.
Konu şu Murat Bey. Biz Kuzeybatı ile röportaj yapmak istiyoruz.
He. Röportaj.
Röportaj. Yani röportaj bizim portalımıza yayınlanacak.
Öyle mi?
Biz de böyle nette yani.
Yani ülkenin en çok okunan sosyal içerik platformu.
Vay be. Harikaymış da. Kendisi şu an İstanbul dışında. Yani turnede.
Aa!
Hayır ya.
Turnede mi?
Evet.
Aa, turne çok uzun sürer şimdi. Aylarca gelmiyor bunlar. Bir gidiyorlar parayı bul. Aa!
Murat Bey, peki Kuzeybatı turneden ne zaman döner?
Bu akşam döner. Ben döndüğümde bir randevu ayarlamaya çalışırım.
Aa, harika, harika. Hemen konuşur musunuz?
Yok, yok hemen konuşamayız.
Aa, neden?
Şimdi cildini falan dinlendirecek. Ama ben yarın için bir görüşme ayarlarım.
Ha, yarın.
Yarın.
Hı hı.
Yarın iyidir. Ay vallahi çok teşekkür ederiz tekrar. Çok sağ olun.
Rica ederim. Ne demek, olur mu öyle şey? Yani yardım ettiysem ne mutlu bana, değil mi?
Murat Beyciğim, o zaman biz sizin daha fazla vaktinizi almayalım. Biz şimdi kaçtık. Sizden haber bekliyoruz.
Sizin hiç aksiyon falan almanıza gerek yok. O iş oldu bile.
Ya ağzından bal damlıyor. Tamam, tamam. O kadar büyük bir sevap işlediniz ki. Şu kızların yüzünü güldürdünüz ya. Allah da sizi güldürsün.
Rica ederim.
Güldürsün.
Estağfurullah. Rica ederim.
İyi, oldu o zaman, oldu o zaman.
Ne demek?
Allah için. Hoşçakalın.
Kurban pazarına çok mu gitmiş bu?
Ne? <laughs> Tamam hadi git. <laughs> Teşekkür ederiz. Sağ olun, sağ olun.
Rica ederim. Ayağınıza sağlık.
Kolay gelsin.
Ay ne demek, biz yine geliriz.
Tabii tabii. Kuzeybatı'yla röportaj yapacaklarmış. <laughs> Amatörler.
Kolay gelsin. İşte bu kadar tatlım. Yarın o röportajı yapıyorsun.
Şimdi Bora Bey düşünsün. Evet, çak. Girl Power! Vallahi bu sefer Girl Power. Ay!
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.